Çılgın Türklerden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Plants versus. Zombies oynayacağız. Ee, bu oyunu indirebilirsiniz. Güzel bir oyun. Yani şu anda açılıyor. Ses geliyor mu? Yeni bir hesap açacağım. Çılgın Türkler diye. Çılgın Türkler. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi mini paint var, puzzle var, Survivor var. Ben buradan bir sesini kapatırsam ben bunu. Tamam. Ve başlıyor. Ve arkadaşlar başlıyor. Nasıl bir oyun olduğunu hem göreceksiniz. Böyle savaşlar oluyor. Ben bu oyunu bitirdim daha önceden. Güzel bir oyun. İlkten böyle başlıyoruz. Şu anda güçsüz zombiler var. Bizim için bebek oyuncağı olacak. Gördüğünüz gibi yüz güneşimiz var. Yani bu bitkilerden yapabiliriz. Bunları almamız zorunlu güneşleri. Üstüne tıklamamız yeterli. Hemen geliyor. Şimdi bir daha alacağım ben koyacağım.
The zombies are coming.
Tek oldu. İki bölüm oynamayı düşünüyorum veya üç bölüm. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Gördüğünüz gibi güneşe ihtiyacımız var.
İlk bölüm zaten kolay arkadaşlar. Şu en aşağıda görüyor, fareyi görüyor musunuz bilmiyorum. Sol alt geliyor derken oraya geldim her yerden beş altı tane falan geliyor gibi. Bu arkadaşlar bize güneş üreten bir tohum. Yani çiçek. Ve bu ben bunların harika bir taktiğini biliyorum. Tabi unutmadıysam deneyeceğim. Hazırlandı. Gördüğünüz gibi. Bunu bir koyalım. Bu bize güneşimizi üretecek. Hem daha hızlı olacak, hem daha fazla. Ben bunu bu da alacağım. Gördüğünüz gibi. Bu bize verecek. elli oldu. Bunu da koyacağım. Gördüğünüz gibi sol, sol alt köşede öyle bir çizgi yok. Çünkü zombi saldırısı şimdi ger-, e, olmayacak. Böyle yaparsanız arkadaşlar daha iyi olur.
The zombies are coming.
Şimdi zombi saldırısı oluyor ve ben zombinin geleceği yere bunu koyduğum zaman daha rahat olmuş oluyor. Zombiler bu arada bu, bu, bu bitkileri yiyecek. Şurada da e, çim biçme makinesi var. Onlar da e, zombiler oraya geldiği zaman onlar sayesinde ölecek. Hem arkasındaki zombiler ama bu zombiler bu arada bu, bu, bu bitkileri yiyecek. Şurada da e, çim biçme makinesi var. Onlar da e, zombiler oraya geldiği zaman onlar sayesinde ölecek. Hem arkasındaki zombiler ama bu bir defalık. Sonra oradan geçebilecekler. Yani bu sayede sizin evinize ulaşmış olacak. Bunu da buraya koyduk mu? Arkadaşlar ileriki bölümlerde çok zorlayıcı olacak. Yani siz şimdi kolay diye hemen böyle hafif almayın oyunu. Çok zor oluyor. Şimdi koyabilirim ama koymayacağım yani. Gördüğünüz gibi iki yerden geliyor. Şuraya koymayı tercih ediyorum. Çünkü e, en güçlü taraf neresiyse oraya koyun. Şu anda iki taraf aynı olduğu için rastgele koyabilirim. Ama güçlü geldiği zaman yani en, o tarafa koymanızı tercih ederim. Zaten bu oyunun indirme linkini de ayarlayacağım ben zaten.
Bu arada siz ilerleyen bölümlerde e, zombi falan olabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Ama hemen olamıyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sol alt köşede bayrak var. Ve zombi kafası bayrağa doğru geliyor. Şimdi e, bu yazı çıktığı için bir saldırı olacak yani. Bütün zombiler saldırıya gelecek. O bayrağın sebebi de gördüğünüz gibi ilk çıkan zombiden ki bayrağın aynısı. Yani zombi saldırısı o zamanlar olacak. Eğer e, sol alt köşede öyle bir çizgi görüyorsanız veya bayrak görüyorsanız, kaç tane bayrak görüyorsanız o kadar büyük saldırı olacak. Gördüğünüz gibi fazla fazla geliyorlar. Hemen hızlı ölsün diye koyun. Bu da bomba arkadaşlar. Kiraz bombası. Son bir bölüm daha oynayacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Gördüğünüz gibi burada e, trafik şeyleri olur ya. Şimdi nasıl söyleneceğini unuttum. Onları e, dan takıyorlar ve bu da onların daha güçlü yapıyor. Daha zırh falan takanlar oluyor yani. Bunlar da arkadaşlar hiçbir şey. Oyun oynadığım için bilebiliyorum.
The zombies are coming.
Arkadaşlar saldırı biraz erken oldu. O yüzden iki fişekle devam edeceğim. Hemen. Gördüğünüz gibi sol alt köşede yine o çizgi var ve kafa bayrağa doğru yakınlaşmaya çalışıyor. Eğer bayrağa gelirse büyük bir saldırı olacak yani. Bütün zombiler saldırıya geçecek. O eğer iki bayrak varsa iki saldırı birden olacak yani. Her türlü olabilir. Şu anda level bir T üçteyiz. Yani birinci bölümün üçüncü levelindeyiz. Bunda beş, sanırım sekiz bölüm vardı. Yani bu seri bayağı uzun olacak. Zaten oyunu şimdiden anladınız ama ileriki zamanlarda daha da zorlaşacaktır. Bazıları bu oyunu çok kolay diyor. Bence e, sonlarına doğru zor.
O yukarıya koymalıydım. Arkadaşlar bu kasklılar, yani bu trafik şeyi takanlar çok güçlü olduğu için tam şu ateş eden, eden bitkiye geliyor ve onu yemeye başlıyor. Onu yedikten sonra e, zaten devamında ateş eden bir şey olmadığı için direkt olarak yeniliyordu sanırım diye hatırlıyorum. İki tane koyun buna karşılık. Daha avantajlı olur. Çünkü çok zor ölüyor. Bakın ne kadar yakınlaştı bu. Şu bombayı da göstermek isterdim ama şu an gösteremeyeceğim sanırım. O çok e, önemli durumlarda kullanılacak bir şey. C- İsmi de Jerry Boom'muş. Siz daha zaten oyunun başlangıcında gördüğünüz gibi orada böyle e, handball muydu neydi? E, Amerikan futbolu oynayan adamın kostümü vardı. Onlar daha zor ölüyor gibi. Şimdi zombi saldırısına geliyor. Finalmiş. Bu bölümü, bu levelin finali. Birinci bölümün üçüncü levelinin finali. Gördüğünüz gibi bu bayrakta arkadaşlar çok kişi geliyor böyle. Birden fazla geliyor. Şuraya koyacağım. Hmm, sesim bozuk geliyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Ve arkadaşlar en sevdiğim koruma kalkanı diyebilirim. Ama uzun. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölüme, yani e, bundan bu videoyu attıktan sonra da çekebilirim. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.